İfademizde ve cevap olarak verilen cümlemizde turning meals into social events. Yemekleri sosyal etkinliklere dönüştürmek ne sağlar arkadaşlar? Bazı sağlık faydaları getirebilir. Peki sosyal etkinliğe dönüştürme bilgisi cevap olmuş ama nerede var bu bilgi? Hemen bakalım. A meal should be a social event. Görüyor muyuz arkadaşlar? Yani burada baştan da alırsanız arkadaşlar bir yemek hazırlama ve onu yeme konusu sosyal bir etkinlik olmalı. Zaten etkinliği anlatıyor değil mi arkadaşlar? Ailelerle ve de arkadaşlarla paylaşılan. Ve sonrasında dikkat lütfen, böyle olunca ne oluyor? Not only would our digestive systems be under less strain, hem sindirim sistemimiz daha az yük altında olur diyor. Hem de daha iyi ne yaparız arkadaşlar? İletişim kurar ve daha az stresle hissederiz. O zaman sosyal etkinliğe dönüştürmek bize yarar sağlıyor mu? Evet. Hemen bakıyoruz. Yemekleri sosyal etkinliğe dönüştürmek ne yapıyor arkadaşlar? Bazı sağlık yararları sağlıyor. Doğru mu? Doğru. E şıkkı cevabımız.